İktidara yakınlığı ile bilinen Sabah gazetesi, cezaevinde bulunan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söyleyen eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Sabri Uzun'un ardından Hanefi Avcı'nın da rütbeleri geri alınacak. Emniyet düğmeye bastı başlıklı haberinde Emniyet Avcı'nın rütbelerinin geri alınması için düğmeye bastı ifadesini kullandı. Haberde Hanefi Avcı'nın katıldığı bir programda Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğunu eleştiren ifadeleri nedeniyle soruşturma açıldığı belirtilerek şöyle denildi. Emniyet Genel Müdürlüğü söz konusu programda Hanefi Avcı'nın kurduğu cümleler ile altı sekiz Ekim olaylarına ilişkin yapılan kışkırtıcı sokak çağrısının ve silahlı terör örgütüne yönelik açıklamaların hukuka uygun olduğu izlenimi yaratmaya çalışıldığı gerekçesiyle soruşturma başlattı. Yürütülen soruşturma Avcı aleyhine sonuçlanırsa rütbeleri geri alınacak. Emniyet Genel Müdürlüğü Yargıtay'ın C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun hapis cezasının onanmasının ardından sosyal medya hesabından paylaşım yaptığı gerekçesiyle eski Emniyet İstihbarat Dairesi Başkanı Sabri Uzun hakkında soruşturma başlatmıştı. Uzun'un rütbelerinin geri alınacağı ifade edilmişti. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.